Merhabalar. Hayırlı günler. Hayırlı pazarlar arkadaşlar. Şöyle yorgun bir sesimle videomu başlattım ama yapacak bir şey yok. Olsun bakalım. Şöyle göstereyim. Bugün sabah sabah rüyamda temizlik gördüm galiba. Kahvaltıyı yapar yapmaz hemen kolları sıvadım. Burası da bildiğiniz buz pateni gibi kayıyor bizim fayanslar. Bayağı bir tehlikeli. Bakın her ne kadar şöyle suyun çektirsem de perdeden aktığı için yine kayıyor. Kafamda ne şey vardı bilmiyorum yani. Nasıl bir şey vardı da kafamda gittim böyle perdelere para verdim. Bilmiyorum yani kızların odasına yaptırdım, yatak odamıza yaptırdım, bu mutfakta. Kendi kendime resmen eziyet etmişim şu perdeleri alarak. Çıkar tülünü, at makineyi yıkansın tak geri. Sabah sabah bunları bir temizledim. Mutfakta olduğu için ister istemez yağ oluyor güzelce bunları temizledim temizlik bezlerinde astım koltuklarımı sildim camımı sildim perdemi yıkadım yoruldum ama yapacak bir şey yok olsun bakalım ama mis gibi böyle tertemiz oldu her taraf böyle hadi bakalım kaldığımız yerden devam edelim Ben de diyorum birisi yufka mı pişiriyor ne pişiriyor diyorum güzel bir koku geliyor. Meğersem eşim gördüğünüz gibi Şöyle yeşillikleri temizliyormuş dışarıda. Bunları böyle yakıyor. Yakınca kökleri azalıyor işte. Bakın şöyle bayağı bir temizlemiş ama süpürmesi kalmış. Diyorum kim yufka yapıyor pazar günü. Yufka falan değilmiş yani temizlikmiş. Şöyle dışarısını da göstereyim. Evet şöyle koltuğumu da göstereyim. Şu an oturma odasında bir görseniz var ya mis gibi değişik bir kokular var. Koltuğumu güzelce temizledim, sildim. Yoruldum ama olsun. Benim koltuğumun bir özelliği var. Kumaşı böyle. Şimdi ıslakken çok değişik bir şey alıyor. Renk alıyor. Kuruyunca tamamen böyle 365 derece rengi değişiyor. Bu oraya alırken yani özel yaptırırken o şekildeydi. Bakın şöyle geliyor. Şu şekilde. Ben bunu bu duvarımıza ölçerekten yani özel hardekten yaptırmıştım. Biliyorsunuz yani özel yaptırınca fiyatı da iki kat oluyor ama yapacak bir şey yok. Çünkü buraya göre ekstra böyle bulamadım. Hep böyle kısaları vardı. Bir kere olsun tam olsun dedi. Bakın şöyle göstereyim. Şimdi böyle bir değişik sanki hiç temizlenmemiş kirli gibi bir renk duruyor ıslakken. Kuruyken de bir şey oluyor. Şu kenarını göstereyim. Bakın böyle kuruyken bu şekilde açık renge dönüşüyor. Yani kumaşı tamamen bir farklı. Bir de şunu göstereyim. Bunu ekşinden almıştım. Daha önce sizlere gösterdim. Bu her ne kadar böyle banyolar için gösterse de temizlik suyunun içerisine bundan bayağı bir sıktım. Koltukları sildim. Böyle mis gibi hem koku veriyor hem de leke falan varsa çıkartıyor. İnanın çok çok güzelmiş. Hatta şimdi Tam evet şimdi tam görünüyor bakalım. Çok güzelmiş gerçekten. Neyse hadi bakalım. Şimdi kurusun bayağı bir ıslak. Islakken bir tuhaf görünüyor bu. Kuruyunca düzelecek tekrardan. Valla şöyle bir çekidim düğmeleyim de var ya. Üşütmeyelim. Evet arkadaşlar. çekedimi giydim. Yazmamı taktım. Sanmayın ki gezmeye gidiyor. Hiçbir yere gittiğim yok temizlik yaptım ya bir de dışarısı iki günden beri sanki böyle yazdan kalma bir gün gibiydi bugün tam tersine hem soğuk hem de böyle karanlık dedim üşütmeyeyim hasta olmayayım diye şöyle giyindim vallahi hasta hasta oluruz hastanelik oluruz sonra eşim tutturur Allah razı olsun temizlik yapmışım diyeceği yerde vay niye temizlikle uğraştım bu havada eve padişah mı gelecek kral mı gelecek hasta olduğun canından kıymetli mi der o yüzden ne yapıyor? Sıkı sıkı giyiyoruz. <laughs> Şaka maka bir yana yani. Evet arkadaşlar. Vallahi az önce videomu ara verdim ama tabi siz videolar arka arkaya bağlandığı için ara verdiğimi anlamazsınız zaten. Mutfak camımı güzelce temizledim. Sinekliğim vardı. Sinekliğim artık zamanı geçti. Hem ana yolda olduğu için bizim mutfak camı çok böyle toz oluyor. Sinekliği çıkardım. Güzelce sildim. Pancuru yarıya kadar indirdim. Dışarıdan görünüyor diye. Güzelce öyle dalmışım ki var ya köpür köpür temizlik yapıyor. Temizlik yaparken şöyle göz göze aşağıya bir baktım bizim camın altına. Yani ben diyeyim on değil daha fazla var ya polisler bizim şeye merdivene içeriye bir girdiler. Ay nasıl korktum. Eşime bağırıyorum o esnada var ya tövbe yarabbim. Hiç de şey yapamam ben böyle. Bazıları vardı bir şey görünce böyle sessiz olurlar. Ben de anında hemen bildiririm. Eşime diyorum Ümit koş koş polisler geldi bizim buraya da oldu diye. Tabi yani polisten korkacak bir şey yok da adı şey. Ne diyorlar ona? Yüzü soğuk. Eşim de koştu geldi ne oldu diye. Bütün mahalleyi polisten sardı. Aklınıza gelebilecek her yeri. Merdivenleri. Ondan sonra çöp kovalarını. Ne bileyim duvarda bir küçük uyuk bir yeriniz varsa orayı. İşte sokakta şu şeylerin kalorizasyon boruları. Evet. Oraları var ya dedik dedik her yeri aradılar. Dedim hayırdır bir hiç böyle 12 seneden beri biz burada yaşıyoruz bu evde. Hiç böyle bir şeyle denk gelmemiştim. İlk defa denk geldim. Bir de korktuğumu anladı dalmışım ya. Temizlik yaparken böyle göz göze gelince. Ondan sonra bütün mahalleyi baştan aşağı aradılar. Gittiler aşağıya doğru. Meğersem eşime dedim bir bak bakalım bir şey var mı haberlerde falan. Dün akşam bizim bu yaşadığımız yerde birilerini bıçaklamışlar herhalde. O yüzden bıçaklayınca da bıçağı buralara bir yerlere saklamışlar. Onu arıyorlarmış. Allah'ım dedim ya Rabbim. Bir taraftan aslında çok güzel bir şey hani en azından sokakların kimsesiz olmadığını, yalnız olmadığı ortaya çıkıyor. Son zamanlarda hani buradan videoda ne söylesem yanlış anlaşılıyor. Artık hani Türkiye olsun, Avrupa'ya olsun değişik insanlar geldiği için ismini vermek istemiyorum anlamışsınız da. Değişik insanlar geldiği için yani gece de korkuluyor, gündüz de korkuluyor. Her yer artık insan doldu. O yüzden gerçekten dışarıya böyle yalnız çıkmanın günleri geçti çok dikkat etmeniz lazım o yüzden yani şimdi kim yaptı bilemeyeceğim isim vermeyeyim de öyle bir olaylar olmuş O yüzden her yer aradılar var ya ben de bir korktum görünce bizim merdivenleri falan her yer aradılar bir de meraklı gibi eşime diyorum ki sor bakalım sor hem korkuyorum diyorum sor bakalım sonra niye gelmişler sanki şey ben de onlarla bir çıkacağım da neyde ne arayacağım bulacağım gibi tövbe estağfurullah başımıza ne gelirse meraktan geliyor ama yapacak bir şey yok anlamış olduk şeyini de böyle şimdi benim arkadaşlar işimin yüzde otuzu bitti kalanı yüzde yetmişi şimdi kolları sıvacağım yemekte de vesaire derken onları da bitiririm onlar bite günde biter yapacak bir şey yok İşin sonu bulunmuyor bugünümüz de böyle geçmiş olacak hadi bakalım o zaman ben devam edeyim video çekmeye iş yapmaya birazdan görüşürüz Demirimiz vardı ama demir nerede? Demir. Hemen şöyle aklıma bir bafıl geldi. Dedim yorgunluğun üzerine iyi gider. Evde de muzlar var. Muzlar çürüyecek yiyen yok muzları. Dedim reçel, bağlı isteyen çikolata sürsün muzlu. Yapayım da yesinler. Daha yeni ısınmamış. Şöyle bu makinemden ben çok memnunum. Daha önce böyle ikili aldım. Ondan sonra bir değişikliği var. Onlardan aldım. Hiç memnun kalmadım. Bu çok güzel. Hem hızlı. Böyle şipşak anında pişiriyor. Hem de yapışmıyor. Şöyle göstereyim. Bayağı oldu. Lidl'den 20 euroya almıştım. Şimdi kaç para bilemeyeceğim ama bayağı oldu yani. Bir 3 sene falan vardır. Şöyle isterseniz böyle aletlerini takıyorsunuz. Waffle yapıyor. İsterseniz böyle şöyle küçük küçük mini donat yapıyor. Ondan sonra böyle ayıcıkları falan var. işte. bir sürü parçası var içerisinde. Şimdi açmayayım da yani böyle parçaları dolu. Ha şöyle bakın. Ben bunlardan da yapıyorum çocuklara seviyorlar böyle. Ondan sonra şöyle ayıcıklı falan şöyle donatlı waffle lı. Üç 3 parça şeyi var. Şöyle kenara alalım. Güzelce hemen bir yapalım waffle'ımızı bakalım. Ben seviyorum evde yapınca istediğin şeyi kendin koyuyorsun. Şöyle hemen hamurumuzun kıvamını da göstereyim. Ne cıvık olacak ne de koyu olacak böyle. Taş gibi de olmayacak yani. Bu şekilde güzel oluyor. Hadi bakalım hemen bir pişirelim. Hemen bakalım. İlkin günah olmazmış. İlklerimize bakalım oldu mu diye. Of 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 of, of. maşallah. İşte bakın şöyle tekerle de çok zor oluyor da Şöyle hemen çift elde olsa anında çıkıyor. Bakın bu şekilde çıktı. İkincimizi de şöyle ucundan tutun. Bakın bu şekilde hiç yapışmıyor. İkinci de çıktı. Tam istediğim gibi bakın böyle bu şekilde. Bunları devam edeceğim. Çok güzel olmuşlar gerçekten. Dediğim gibi ne isterlerse onu yapsınlar. Şöyle muzların üzerine bundan da dökebilirler. Muzları kimse yemiyor dedim aradan çıksın muzlarda. Böyle devam edelim bakalım. Gerçekten çok güzel. Hiç yumurta da kokmuyor. Böyle güzel oluyor yani. Şimdi ikinciyi de yapalım da sıcak sıcak yesinler. Çocuklar hemen bir taraftan pişenleri yiyorlar burada. Sıcak yenmesi iyi. Bunlar da olmuş. Bunları da bir alalım. Bismillahirrahmanirrahim. Tek elimle de yapamıyorum ki. İki elimle çat çat çıkarıyorum. Kamerayı aslında şuraya ayarlasam iyi olacak da. Şöyle şunu işte böyle hemen basit. Şöyle. Burada da akşam için bir sürü kanatım var. Kanat çıkardım. Burada patates kanat falan süreceğim. Yemeğimiz de hazır bugünlük böyle hadi bakalım